Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bugün birlikte şekilde beraberiz arkadaşlar.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Bu videoya like atıp abone olmak, bir de bildirimi açak. Bu videolardan daha iyi haber olabilirsiniz.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Şimdi videomuzu geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, benim bugün birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Nani eklendi oyuna.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
İnanmıyorsanız bakabiliriz. Çok güzel bir karakter destansı. Ama böyle bir karakter geleceğini biliyordum ben. Yeni karakterler gelecek.
You told me you don't really do commitment, trust me.
Kostümler falan filan gelecek.
Consider your message received.
Gördüğünüz gibi.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Kötü cini imsakçı var. Ama çok güzel bir oyun olarak diyorum.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Bir de size bir sürprizim var. Karşınızda Barley.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Barley'i Süper Ender otuz taşlık almıştım biliyorsunuz. Videomda vardı. Ben ilerlemeyi düşünmüştüm. İlerlemeyi düşünmedim. Mega kutuya kadar gelmiş ya. Jeton katlayıcı bitiyor.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Bunlar da gerekli olacak. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir dakika, ben bunları
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden.
yeniden girelim bu oyuna.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Saat on bir buçukta eklendi.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
on bir elli seçebildiğim için.
Yeah, we can still have fun for now.
Barley. Demir adam.
Oh, we can still have fun for now.
Kendi klanımı kuracağım. Arkadaşlar kendi kulübümü oluşturacağım. Gelmeyi de unutmayın şimdi. Fidanlar ve ağaçlar. Olmadı ağaç. Kış açı bunu yatalım. Şu an biraz eklenmiyor. Fidan ağaç yapalım.
Böyle olmaz ki. Ortayı keselim. Oldu. Fidanlar. Gereken kupa. Türkiye birincisi olmak diyelim. Türkiye birincisi olmak dedim. Roseti kral tacı yapalım. Yıldızlı gereken kupa. En iyisi bir iki bin iki yüz kupayı gerektirir. Ve kendi klanımızı kurduk. Ve istediğimi yapıp yapabiliyorum başkan benim. Tabii ki. Hemen sizinle bir Barley'de çift hesaplaşma girelim arkadaşlar. Kulübümüzü kurduk. Bu arada iki tane karakter çıktı. Süper Ender'den aldım. Marketten otuz elmaslık. Ben Rosa çıkmasını istiyordum ama. Oha, Nani var. E Brawl mu oynuyor bu ya? Nani'si çıkmış adama. İlk defa Nani'si olan bir adam. Bu arada YouTuber'lar bu videoyu çekiyor. Sanırım. Türkiye'deki bütün YouTuber'lar. Enes Batur çekmiyordur. Çünkü o Brawl Stars oynamadığı için. Salladık. Bombacı Bekir. <laughs> Bombacı Bekir. Oo, aldık. Çok pis. Hani olan arkadaşım onu istek atacağım arkadaşlar. Rimax tamam. Sevinçine bak. Çok güzel. Oynamak isterdik ama.
Ve etkinliği alıyoruz. Tabii ki. Soygun mu geliyor? Evet, soygun geldi. Bunu da almış olduk. Power Play. Açmak için bir savaşçının yarışı üç olmalı. Bakalım. Bu nasıl oynayacak? Yok, bu çok sıkıcı. Bayağı bir uzun geçiyor arkadaşlar. Şimdi ona bir istek atalım. Savaş günü. Adı neydi? Tamam. Ay dur. Şuradan en aşağılara inelim. Şimdi kaldıralım. Para kaldırma. Bunu kaldırma. Bunu kaldır. Tamam. Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Kendimmişim. Ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık? Kaç dakika oldu videoyu değil mi? Ne çabuk. Hemen sesin neden? El Primo'yu seçelim. Pardon. Çekiyi seçelim. Zaten videoları depolama falan filan yapıyorum. Şu anda bu depolama dördüncü video. Zaten üç gün kaldı videom çekmeme. Nasıl koyuyorum derseniz birisi montajlıyor. Ne bileyim işte. Ben değil, ben montajlamıyorum. Kendim öldüm sandım. Çok dolmuyor mu oyun? İnternetten sıkıntılı galiba. Evet. Yeah. Yatarak oynuyorum. Bayağı bir yorgunum. Video çekmem gerekiyor. Bugün paylaşacağım bu videoyu. Ama bu videoyu paylaşamam. Saat günü de olmadı çünkü. Bu videoyu ben cumartesi günü çekiyorum bu arada. Herkesin ultisi varmış be. Onu ben or varken kullansaydın ya Poco. Attılar bile.
İşte bu süper şuk. Yıldız oyun. Çok donuyor oyun. Çok donuyor. Oyun donuyor bu arada. Bunlar eklenmiş biliyorum. Ama şey şeyde bayağı bir şey var. Oha. Hiç şey. Ne diyorsun sen? Bir şeye girelim. O şeyi bitiriyoruz arkadaşlar. Ama sizinle bir oynamak isterim. Haydi haydi devam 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 go. Çok donmaya başladı. Ve ikinci nani olan karakter. İnsan. Bayağı kişi de nani çıkmış bu arada ya. Pepi de yanında. Ben seni koruyorum. Çık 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 çık. O maç kazanmam gerekiyor. Geçmiş için. Bunu beklemişler ölmek için. Fidan emir var. Şişi fidan yaparım. Çok mantıklı. Hemen şişi fidan yapalım. Ben hiç ölmedim fidan olarak. Hayatımda ilk kez oldu. Ve ilk maçımızı kazandık. Rosa ile birlikte. Oha kaç tane? Bir maç aldık. Devam. Şişi de burada yormak istemiyorum. on bir dakika bir maçla oynayalım. Zaten ben Rosa'yı bitireceğim. Bayağı iyi olması gerekiyor Rosa'nın. Bu arada animasyon serimiz devam edecek. Onun da videoları hazırlanıyor. Montajlanıyor şu anda. Tabletimden. Oha. Bu bakış mı ya? Böyle insanlar gerçi şey oluyor, Türk değil mi?
Oo, iyi oldu bu. İyi oldu. Bayağı iyi bu TikTok maddesi. TikTok'ta paylaşacağım. Ama kaydı değil. üç. Şuradan kartı. Arkadaşlar bu videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın. Video videolardan daha haberdar olabilirsiniz. Bay bay. Kapanmamış. Bay bay.
I don't wanna let